Hanımlar herkese merhabalar. Çok şık etekli bir takımla karşınızdayım. Hemen ürünümün detaylarına geçmek istiyorum. Birinci sınıf double krep kumaştan üretilmiştir. Ceket boyumuz 75 santim. Kollarında ve önünde gold düğme detayı bulunmaktadır. Eteğimizin beli lastikli ve 100 santimdir. Fermuarı bulunmaktadır. Üstelik 52 bedene kadar üzerimde görmüş olduğunuz renk haki, bej, kahverengi, lacivert, siyah, yağ yeşili ve Benetton yeşili olmak üzere tam 7 renk seçeneği bulunmaktadır. Sipariş ve bilgi için DM veya WhatsApp'tan bizle iletişime geçebilirsiniz.